Evet sevgili dostlar. Şimdi burayı kazdım, belledim. İşte belimiz de burada. Temizledim, tesviyesini yaptım. Arkadaşlar şu araya, şu küçücük araya ne yaptım? Dereotu yaptım. Şu araya. Arkadaşlar şu araya da maydanoz yaptım. Bakın toprağı da görün. Maydanoz ve dereotunu yan yana birleştirdim. Şimdi toprağı da tesviyesini yaptım, çiğnedim, ezdim. Allah izin verirse arkadaşlar bunlar burada büyüyecekler. Çimlenecekler. Şimdi arkadaşlar şöyle bahçede yaptım da size gösteremedim. Evet, dereotu orada. Maydanoz burada. Arada ne var? Bu fidan var. Aşılanmış fidan var. Görüyorsunuz. İnşallah tutar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.